Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizler için yirmi beş megabaytın altında birbirinden güzel ve farklı kategorilerde yer alan on dört tane mobil oyunu derledim. Listede yer alan oyunların hepsi aynı zamanda ücretsiz mobil oyunlar ve en iyilik sıralaması yok. O yüzden mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eğer listede oynadığınız oyunlar varsa yorumlara deneyimlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Sizin de bana önermek istediğiniz veya diğer izleyenlerle paylaşmak istediğiniz oyunlar olursa yine yorumlara yazmayı unutmayın. Buna benzer ücretsiz mobil oyun videolarının daha sık gelmesini isterseniz de yapmanız gereken tek şey yine bu videoyu beğenmek. Beğenirseniz çok sevinirim. Eğer sosyal medya hesaplarınızda bu videoyu paylaşırsanız daha da çok sevinirim. Daha iyi videoları yapmamı istiyorsanız bana destek olmak için abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Lafı daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim.
Audio Jungle. Audio Jungle.
İlk oyunumuz Slither nokta i o zamanında çok popüler bir oyundu. Hala öyle mi bilmiyorum ama düşük boyutundan dolayı bence mutlaka tercih edilebilecek bir oyun. Oynanış olarak çok basit ve online olması oyunu daha zevkli hale getiriyor. Yapmanız gereken tek şey nick oluşturmak ve Play Games'e tıklamak. Bu arada oyunu bilgisayarınızdan da oynayabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam tarayıcı üzerinden de oynanıyordu. Ufacık bir yılan olarak başladığınız oyunda çok uzun ve kalın olup haritada en uzun süre birinci kalmaya çalışmak en büyük amacınız. Şu an için sadece Google Play Store'da altı buçuk milyona yakın oylaması bulunuyor. Yani baya baya sevilerek oynanıyor. İkinci oyunumuz Mekorama, Martin Magni tarafından tasarlanan bölüm bazlı bir bulmaca oyunu ve oynayabileceğiniz en iyi bulmaca oyunlarından biri. Oyunu P S'ten ve P C'den de oynayabiliyorsunuz. Bulmaca oyunu olmasına rağmen rahatlatan bir yapısı da var. Özellikle müzikle beraber kafa dağıtmak için bile oynanabilir. Oyun oldukça basit ama bulmaca kategorisinde olduğunun hakkını da veriyor. İlerledikçe tıkanabiliyorsunuz. Şimdiden uyarayım. Yapmanız gereken tek şey robotu tıklayarak kontrol etmek, işaretli noktaya ulaştırmak, daha sonra yeni bölüme geçmek. Oyunun ilginç tarafı ise üzerinde bulunduğumuz alanın da bulmacayı çözmek için hareket ettirilebiliyor olması. Martin Magni oyunları hep hoşuma gitmiştir. Bunu da tavsiye ederim. Üçüncü oyunumuz Robot Wants Kitty, macera oyunları kategorisinde olsa da arcade ve platform oynanışıyla maceradan daha çok bulmaca oyunu gibi. Bu oyunda bir robotu kontrol ediyoruz ve tek istediğimiz ise kediye ulaşmak. Bölüm tasarımları da bunun üzerine kurulu. Yani kediye ulaşmak için platformdaki engelleri ve bazı yaratıkları geçmeniz gerekiyor. Oyunda var olan bölümleri oynamaktansa kendi bölümlerinizi de yaratabiliyorsunuz. Arkadaşlarınız ile sıra sıra oynamak için bence güzel bir tercih olabilir. Çok popüler bir oyun değil ama mutlaka denemelisiniz.
Dördüncü oyunumuz Dead Ahead, birçok serisi olan bir oyun ama en hafifi bu serisi. Diğer tüm serilerini de tavsiye ederim, hepsi çok güzel. Bu oyunda kısmen piksel tasarıma sahip arcade tarzında bir oyun. Yarış oyunu olarak kabul edilebilir ama tabii ki bir başkasıyla değil, kendimizle yarışıyoruz. Arkanızda zombiler olduğunu da eklemem lazım. Sadece motorun üzerinde ilerlemiyoruz. Aynı zamanda zombileri ateş etmek için silahları da kullanabiliyoruz. Ve bu silahları geliştirmek mümkün. Oynarken farklı görevleri tamamlayarak ekstra kazanç elde edebiliyorsunuz. Ve en büyük amacınız liderlik tablolarında başa geçmek. Beşinci oyunumuz motor yarışlarını sevenler için gelsin. Real Bike Racing düşük boyutlarda oynayabileceğiniz en iyi yarış oyunlarından biri. İçerisinde ondan fazla motor, dokuz farklı yarış pisti ve birbirinden zevkli üç oyun modu yer alıyor. İlk başta motoru seçip rengini belirleyip oyuna başlıyoruz. Ne kadar fazla yarış kazanırsak ve puan elde edersek kazancımız artıyor. Bu kazançla istersek motorumuzu geliştirebiliyor, istersek yeni motor satın alabiliyoruz. Hafıza problemi yaşayan birçok mobil oyuncu çok sevmiş olacak ki oyunun sadece Google Play Store'da yedi yüz yetmiş yedi binden fazla oyu var. Altıncı oyunumuz Modern Sniper görsel açıdan iyi bir oyun ama maalesef verdiği his biraz zayıf. Bu duruma üzülmek saçma çünkü oyun sadece on megabayt. Düşünün, on megabaytta elli çeşit seviye, üç boyutlu modellemeler, altı farklı dekor tarzı ve yedi gerçek silah sığdırılmış. Bence büyük bir iş. Üstelik oyun sevilmiş olmalı ki bir milyondan fazla oylamaya sahip. Oyunda bazen kalabalık bir terörist grubuna ya da tek vuruşta indirmeniz gereken bir hedefi vurmanız gerekebilir. Genelde bölüm tasarımları bu şekilde. Kazandığınız paralar ile de silahınızı geliştirebilir ya da daha iyi bir silah satın alabilirsiniz. yedi numaradaki oyunumuz Auto T F Gangsters düşük boyutlu olup da G T A serisine en çok benzeyen oyun diyebilirim. Üstelik online olarak oynanabiliyor. Diğer oyuncularla sohbet edip onlarla savaşabiliyorsunuz. yirmi altı megabayt boyuta sahip bir oyunda bunların hepsini yapmak bence harika. Tabii ki grafiksel anlamda çok iyi değil. Ama eğer bu listeyi izliyorsanız grafik sizin için ilk seçenek olamaz. İşin içine H D grafikler girdi mi boyun otomatikmen çok fazla bir şekilde artacaktır. Bu arada oyunda arabalar, farklı şehir unsurları, güzel hikayeler, neredeyse her şey mevcut. Online ve kapsamlı bir oyun arıyorsanız mutlaka denemelisiniz. sekizinci oyunumuz Devil Ninja iki macera oyunları kategorisinde bulunan arcade iki D platform aksiyon oyunudur. Eski tarz Atari oyunlarına benzeyen tarzı bile benim bayağı hoşuma gitti. Oyunda amacınız karşınıza çıkan canavarları öldürmek, daha fazla enerji topu toplayarak daha iyi silahlar almak. Tabi unutmayın, her canavarın sonunda güçlü bir de patron yer alıyor. Patronlar ilk bölümden sonra bayağı zorlaşabiliyor. on bir megabayt boyuta sahip bir oyun için parçacık efektleri yani yetenek animasyonları oldukça başarılı. Hızlı tempolu bir oynanışa sahip. Bu yüzden alışmak için kendinize zaman tanıyın. Zaten basit kontrollerinden dolayı kısa sürede alışacaksınız.
dokuz numarada internetsiz maç oyunları arayanlar için son maç futbol oyunu yer alıyor. Boyutu belirsiz, telefonu modeline göre değişebiliyor. Ama maksimum yirmi beş megabayt civarında olacaktır. Görüntü kalitesi düşük boyutlu bir oyuna göre oldukça iyi ve oyunun veri tabanında binden fazla oyuncu bulunuyor. Oyunda aynı zamanda kariyer, Dünya Kupası ve dostluk maçı olarak üç mod yer alıyor. Bence kariyer modu en güzeli. Takım yönetip yeni anlaşmalar yapıp çok iyi bir takıma sahip olmak için uğraşmak güzel bir fikir. on numaradaki oyunumuz Basketball Shoot, oynaması çok basit, tam zaman öldürmelik bir oyun. Karşınızda sadece pota ve basketbol topu var. Derecesini, açısını ayarlayıp potaya sokmaya çalışıyorsunuz. Metroda, otobüste, uzun yollarda oynamak için tasarlanmış gibi. Yalnız oyunda üç boyutlu hiçbir şey yok. Farklı konumlarda oynuyor hissi vermek için on bir farklı arka plan eklenmiş. Bu sayede biraz da olsa sıkılmadan oynayabiliyorsunuz. Ve oyun yapımcısının dediğine göre yeni içerikler sürekli olarak gelmeye devam edecek. Şu an için Google Play Store'da beş yüz altmış binden fazla oya sahip. Birçok oyuncu tarafından beğenilmiş. on birinci oyunumuz metin ve görsel tabanlı olarak oynanan akıl oyunları. Aslında tam olarak bir oyun değil. Beyin egzersizleri yapabileceğiniz bir eğitim uygulaması desek yanlış olmaz. Bulmaca çözmeyi ve farklı bulmaca tarzlarını seviyorsanız bence oldukça iyi bir oyun. Özellikle çocuklar için bayağı yararlı olabilir. Tabi sadece çocuklar için değil, normal yaşta bireyler için de yararlı olacaktır. Bölümler ilerledikçe bazı problem baya baya zekanızı zorluyor. Özellikle bazı bölümlerde tıkanmanız mümkün. Ama pratik düşünün ve tüm olasılıkları değerlendirirseniz gözünüzün önündeki cevabı bulabiliyorsunuz. on ikinci oyunumuz Angry Granny Smash, mizah dolu bir oyun. Kızgın bir büyük anneyi kontrol ediyoruz ve güvenlik görevlisine yakalanmadan etraftaki nesneleri parçalamaya çalışıyoruz. Tabii ki bunu yaparken zamanımızı iyi ayarlamamız lazım. Çünkü sonuçta yaşlı birini kontrol etmek zor. Bu arada oyunun farklı türleri de ayrı oyunlar olarak mevcut. Onlar da çok iyi, mutlaka onları da deneyin. Boyutları çok yüksek değil. Tasarım olarak iki D ve platform tarzında olsa da sonsuz oynanış ile en yüksek skora ulaşmak için bazen eğlenceli olabiliyor. on üçüncü oyunumuz A A zamanında milleti sinir krizine sokan bir oyundu. Şu sıralar eskisi kadar popüler olmasa da son günlerde elime alıp bırakamadığım bir oyun. Bazen gerçekten çok aşırı sinir bozucu olabiliyor. Benden size tavsiye, sinir olduğunuz zaman oyunu kapatın ve sakinleşip daha sonra tekrar deneyin. Daha başarılı olduğunuzu göreceksiniz. Ya da tüm dediklerimi unutun, sadece YouTube'a girin ve A A'da milletin bölüm geçmek için nasıl yöntemler bulduğunu izleyin. Normal A A oyunun şu an için Google Play Store'da dokuz yüz binden fazla oyu bulunuyor. Ama A A benzeri birçok farklı oyun da Google Play'de yer alıyor. Bu yeterince sizi sinir etmediyse diğer oyunlarını da bir deneyin.
on dördüncü ve listemizin son oyunu Funsade yine Martin Magni tarafından tasarlanan bir arcade oyun. Aslında Funsade tek başına bir oyun değil, daha çok içerisinde birden fazla oyunun yer aldığı bir konsol gibi. Farklı türlerde ve tarzlarda oyunları tamamlayarak yeni oyunlara ulaşabilirsiniz. Hatta kendi oyunlarınızı yapıp yayınlayabilirsiniz. Başkalarının yaptığı oyunları da internete bağlanıp oynamanız mümkün. Normal koşullarda internetsiz oynanabilen bir oyun. Oyunun oynanışı haricinde tasarımını da çok beğendim. Özellikle oyun içi animasyonlar çok iyi çalışıyor. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Liste kısa kısaydı. Oyunlardan ufak ufak bahsetmeye çalıştım. Zamanınızı çok çalmak istemedim. Sonuçta ne kadar fazla oyunu ne kadar kısa sürede alırsanız benim için çok daha iyi olur. Umarım hoşunuza giden güzel bir video olmuştur. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve yine video hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için de abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Daha farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.